Anne ya, biz neden sürekli temizlik yapıyoruz? <laughs> Kız hadi, Mendebur teyzen gelecek. Kız hoş geldin Mendebur. Haydi bakalım. E bakalım senin kız nerede? Odasına girdi çıkmadı. Ay dur çağırayım ben onu. Mine! Mine! Ay ders yapıyor herhalde. Gelir şimdi. Dur ben şimdi duyururum ona. Mine! Gel aşağı! Ne oluyor? Ya neden bağırıyor? Şey, hoş geldin Mendebur teyze. Şey, siz beni mi çağırıyordunuz yoksa ben gideyim mi? Bu kadından nefret ediyorum. Kız ne demek seni çağırıyoruz? Komşular bakıyor ya burada. Bize bakmıyor ki. Hadi sen bize bol köpüklü bir Türk kahvesi yap da görelim marifetlerini. Tamam. Yaparım. Yeter artık. Bol köpüklü istiyorlar bir de. Tamam canım. Yaparım sen, ben sana bol köpüklü. Yok. Anneme yapmayayım. Alın bakalım kahveler. Kız bir şey koymadın değil mi içine? Hayır koymadım. Ver bakalım, ver ver. Kız karı kalpten gitti, ne koydun içine? Ee, şey... Kız hala bakıyorsun. Ambulans ara. Tamam tamam arıyorum arıyorum. Daha çok kez geleceğiz sana Mine, merak etme sen. Hadi görüşürüz. Mine! Kanala abone olmayı unutmayın.